Merhaba arkadaşlar. E, bugünkü videomuzda sizlere Spyderco Military modelinin S yüz on V versiyonunu incelemeye çalışacağım. Arkadaşlar kutumuz e, klasik Spyderco kutusu olduğu için kaldırıyorum. Ürüne bakacak olursak arkadaşlar iki parça G ondan oluşmuş. İki tane Torx vida, bir tane ana pivotla, yani toplamda üç Torx vidayla toparlanmış arkadaşlar. Ürünümüz arkaya baktığımız zaman backspacer'ı farklı S otuz V versiyonuna göre. Onda siyah bir G on plaka vardı. Bunda bu şekilde kullanılmış. Stop pinimiz de bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir vida yok. Ürünün, e, G onu gerçekten agresif arkadaşlar. Ve rengi çok hoş. Yani bu şekilde daha iyi belli oldu rengi. Blue Pool dediğimiz bir rengi var arkadaşlar. Yani mavi ve mora yakın bir renk. Ortamın ışığı çok iyi olmadığı için, e, bilmiyorum videonun video nasıl çıkıyor ama, e, bu kadarını idare edeceğiz artık. Daha iyi bir ortam için, e, elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, konumuza dönecek olursak, e, S yüz otuz, şey pardon yüz otuz nereden çıktı? S yüz on V çelikli versiyonu arkadaşlar ürünün, e, M üç yüz doksandan, e, daha daha iyi ağız tutan bir çelik olduğu söyleniyor. E, inanılmaz güzel bir çelik. Liner lock arkadaşlar. Kilidimiz de gördüğünüz gibi şöyle kapatıyoruz çakımızı. Merkezlememiz de yerinde. Tek dezavantajı çakının, e, tip up dediğimiz taşıma şekli. Yani yukarıdan takıyorsunuz, aşağıdan olsa daha kullanışlı oluyor. Ama zaten böyle büyük bir çakıyı taşıyan bir insan bence cebine başka bir şey koymamalı. Sadece çakıyı bir cebine koyarak, e, başka bir şey koymaması bence daha, e, manalı. Evet. Ürünün boyut bilgisine de gireyim arkadaşlar. Evet. yirmi dört santim nam, e, genel uzunluğu dokuz nokta beş santimde toplam uzunluğu arkadaşlar ürünümüzün. E, gramı çok hafif, tam bilmiyorum kaç gram olduğunu ama inanılmaz derecede hafif bir çakı boyutuna göre. Evet. Ürün hakkında söylemediğim başka bir şey yok arkadaşlar. Zaten dediğim gibi incelememiz vardı. Sadece şöyle ufak bir bakış açısı sizlere göstermek istedim. Hani neler farklı. E, o şekilde bir video yapayım dedim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.